Ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ spor salonundan yeni görüntüsünü paylaştı. Kaslarıyla dikkat çeken ünlü oyuncumuz yeni projesiyle gelecek. Bunun için spor salonlarından çıkamaz hale geldi. Bodrum'da Yalıkavak'ta tatil yapmaya devam ediyor. Eşi Başak Dizer, oğlu Kurt Efe ile beraber tatilin tadını çıkaran ünlü oyuncumuz yaz bittikten sonra yeni projelerle, sürpriz projelerle sizleri buluşacağız demiş.